Sen güvenebileceğin tek insana sırtını döndün Yusuf.
Bir tane alanım var sadece.
Güvenebileceğin tek insana döndün.
Ya bırak.
Ve şu an o insana saldırmaya devam ediyorsun.
Oo.
Ben gittim bu arada, bitti benim.
Şeyde alsana. Sağını alsana. Onu da al. Gelmişken oraya.
Allah'ım, topraklarımı paylaşıyorlar.
Oo.
Osmanlı gibi hissediyorum kendimi.
Benim sinirim bozuldu. Benim sinirim
Osmanlı
Şu an
bozuldu.
gibiyim ya.
mor da bak çok güzel başlıyor.
Harbiden Osmanlı gibisin şu an.
Selam Mor Kaplan.
Artı 3 kart olsa oradan alacak.
Ha.
Bakayım kartlarım.
İttifaklarım arkasını dönüp durdu.
Oo. Benim kartlarım bayağı iyi.
Rusya ve İngiltere gibisiniz. Selam. Londra Konferansı.
Ama kabul et. İyi oynadım bu eli. İyi oynadım bu eli.
Allah'ım 3 askerim var.
Kabul etmem lazım.
3. 3 tane ya.
Eyvallah bak.
Ya ben nereye oynasam
Bak.
Fatih Sultan Mehmet.
sıkıntı.